Herkese pazar gününden selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben bugün evdeyim. Evdeyken de biraz saat geç oldu ama e, şu anda saatlerimiz dört sanırım. Evet, dördü geçmiş bile. E, geç de olsa bir video başlatayım istedim. Aslında dışarıdaydık. Dışarıda da birkaç çekim yaptım ama sonra beğenmedim onları pek. Evde tekrar başlıyorum bakalım çekim yapmaya. Bugün evdeyim, müsaitim. O yüzden hemen bir video başlatalım istedim. Evin birkaç eksiği vardı. Onları aldık. Evin eksiği bitmiyor biliyorsunuz. Alışveriş yaptık. Ee, ve neredeyse iki aydır ben bu kanalda hemen hemen hiç tarif paylaşmadım. Yapmadım da. Yani Orhan gittiğinden beri yeni izleyenler olursa şayet oğlum burada değil. Yani onu üniversite okumak için gönderdik evden. Ve o gittiğinden beri de evde ne kek, ne poğaça, ne börek hiçbir şey pişmiyor. İnanın onun sevdiği yemeklerin hiçbiri pişmiyor. Artık evdekiler böyle isyan bayraklarını yavaş yavaş kaldırıyorlar. Neyse ki Orhan'ın gelmesine de az kaldı. Yani şöyle bir ay kadar kaldı diyelim, öyle söyleyeyim. Aralık sonu gelecek inşallah. Yılbaşından önce burada olur. Yani ben de böyle yavaştan yavaştan onun için hani onun sevdiği şeyleri yapıp yapıp buzluğa atmaya başladım. Mantı yaptım geçen gün mesela. Birazını pişirdim. Ceylin'e de şimdi bir yandan Orhan'ı düşünürken bir yandan da evdeki çocuğa, yani Ceylin'e haksızlık ediyormuşum gibi hissediyorum. O iki duygunun arasında böyle gidip geliyorum. Ee, çok zor bir şey bu arada, onu da söyleyeyim. Mantı yapmıştım. Çoğunu dolaba kaldırdım. Bir pişirimlikte kendimize pişirdim artık. Yani şimdi yapıp da direkt buzluğa kaldırmak olmuyor maalesef. Evdekilerin de göz hakkı var bu konularda biliyorsunuz. Ee, içli köfte yapayım diyorum. Ee, hatta bayağı bunlardan biraz fazla yapıp ki Orhan'ın oraya götürmesini de sağlayayım istiyorum ama onu Orhan buraya geldikten sonra yapacağım. Yani e, o buradayken mantıyı yapıp işte normalde buzluğa atıyorsam onu götürebilmesi için fırınlayacağım mesela. Fırınlayacağım. Götürürken sıkıntı olmasın diye öyle bir çare düşündüm. İçli köfte yaparım mesela buradayken. Götürmesi için kızartıp götürürüz artık. Yani başka türlü gitmez çünkü. Böyle yavaştan yavaştan başladım bir şeyler yapmaya. Bugün de dedim ki artık hani o, o orada sonuçta e, iyi parası var. İstediğini alıp yiyebiliyor. Ben çekerken canı çekse de en azından alıp yiyebileceği bir şey diye düşündüm ve sizlerin karşısına geldim, bakalım kumpir yapacağız. Yani şöyle markete gitmiştim geçen gün, ondan da bahsedeyim. Büyük patatesleri ayırmışlar böyle bir kenara poşetin içerisinde. Görünce merak ettim. Dedim ki bunun niçin ayırdığınız, hani bir müşterisi mi var? Bir müşteri istemiş. Muhtemelen de restoran diye düşünüyorum. Çünkü bu çevrede bayağı var kumpirci.
E, kumpir yapmak için büyük patatesleri ayırın demiş ama gelip almamış. Ben dedim ki ya ben onlardan üç tanesini alabilir miyim? Çünkü hiç büyük patates istediğim gibi büyük büyüklükte bir patates bulamıyordum ne zamandır. Aklımda çünkü ne zamandır. Onlar da verdiler. Böyle üç patatesi güya e, porsiyon olarak yapacaktım. Hani normal bildiğiniz kumpir gibi yapacaktım. Önce biraz haşlarım dedim fırında pişme süresi uzun olduğu için. Daha sonra közlerim diye düşünmüştüm ama sonra tepside yapmaya karar verdim. Böyle daha mantıklı geldi. E, patateslerim haşlanıyor. Kemal ayrıca e, mercimek çorbası istedi. Ona mercimek çorbası pişiyor. Birkaç da bir şey aldım. Onları da size göstereyim. Migros'ta birkaç yerde indirim vardı. Şu ceviz, bir kilo ceviz doksan liraya düşmüş. Normalde yüz yüz on T L civarı. Şeyden. Bunlar Gross'tan. Gross'ta Torku'nun peyniri yüz otuz liraya düşmüştü altı yüz gramı. Ee, bu, sonra şöyle bir konserve aldım. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Fişine bakmam lazım. Sonra şöyle bir lahana aldım. Ne zamandır böyle lahana bulamıyorum. Yani küçük olanların hepsi turşuluk. Yani sert olanlardan. Sarmalık olanlarda hepsi çok büyük. Yani ben o kadar büyük lahanayı evde sırf ben yediğim için. Ama mantıksızdı. Saklama koşulları da biliyorsunuz lahana hemen kötü olan bir sebze. O yüzden şöyle küçük bulmuşken hemen aldım. Bunun kilosu on liraymış. Bir buçuk kilo falan düşmüş. İşte on beş lira tutmuş. Bunu aldım. Bunu muhtemelen yarın yaprakla beraber sararım. Orhan gittiğinden beri sarma da yapmıyorum bu arada. <laughs> Hiçbir şey yapmıyormuşum ben. Sonra şöyle zeytinli, e, kumpir içinde zeytin oluyor biliyorsunuz. Yani yeşil zeytin, siyah zeytin. Siyah zeytini dedim ki hadi ben yaparım. Uğraşırım ama yeşil zeytini de görmüşken aldım şöyle dilimli siyah şey böyle dilimli yeşil zeytin. Bunu da Migros'tan aldım. Bunun fiyatı da elli altmış civarı falandı herhalde. Yani artık fiyatlara şaşırmıyoruz biliyorsunuz. Şöyle ufak bir sosis aldım. Biz Ceylin ve ben evde sosis yemiyoruz. Sadece bizim evde sosisi Kemal ve Orhan tüketiyor. Onun için sadece Kemal e, yiyeceği için sosisi de ona göre aldım. Az aldım yani. Sonra şöyle bir de ayçiçek yağı indirime girmişti Migros'ta. Sırmanın beş litresi yüz altmış dokuza düşmüştü. Ee, onu aldım. Pardon, yanlış olmasın, yüz elli dokuza düşmüştü. Aldık. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bakayım yine yanlışlık olmasın da. Evet, çorbam da pişmek üzere. Onu da şöyle blenderdan bir geçireyim. Sonra kumpirin yapılışına geçelim beraber. Evet, bayağı koyu olmuş. Onu birazcık su kaynatayım. Şunu kaldıralım. Evet, şöyle hemen patateslerimi suyunu süzdüm ve içerisine elli gram kadar tereyağı koydum. Biraz da kaşar rendeledim. Hepsini beraber ezerek karıştıralım.
Şöyle tuzunu da attım. Evet, bir kaşık yardımıyla şöyle tepsimin her yerine eşit gelecek şekilde sabitledim patatesleri. Bunlar hazır. Burada sosislerimi doğrayıp birazcık yağda kavuracağım. Biraz salça ekleyeceğim içerisine. Şöyle hızlıca doğrayalım. Şöyle ocağımı açtım. Birazcık salça ekledim ve sosislerimi de ekliyorum. Beraber kavuracağım. Bu arada şu tavalarım o kadar iyi çıktı ki. Şöyle göstereyim. Yani şu tavadan hala almayan varsa mutlaka alsın diyorum gerçekten. Yani eskimiyor yani kesinlikle hiçbir şekilde eskimiyor. Makineye de atıyorum sürekli makinede. Ama maşallahı var. Hatta bu Kasım indirimlerinde bayağı da fiyatları düşmüştü. Bunların ben büyük tavalarını almak istiyorum şimdi. Onları bekliyorum indirime girsin diye. Sepetimde bekliyor. İndirime girsinler, onları da alacağım. Herkes ondan da çok memnun. Bakalım onlardan da almayı düşünüyorum. Ve şöyle birazcık kavrulsun bunlar. Sosislerimin altını kıstım biraz. O kendi kendine kavrulurken ben de diğer malzemelerimi hazırladım. Burada ne var? Ev yapımı kornişon turşumuz var. Zeytinleri, yeşil zeytini hazır almıştım zaten biliyorsunuz. Siyah zeytin de ekledim üzerine. Mısır var ve e, burada da bezelye var. İsterseniz bu aşamada haşlanmış e, havuç da ekleyebilirsiniz. Tabii ki zevk kalmış. Yani bunun üzerindeki malzemeler tamamen sizin zevkinize kalmış. Sosisleri biraz fazla kızarttım sanırım. Şöyle altını kapatayım. Evet, bakın biraz fazla kızarmış. Olsun. Eşit bir şekilde dağıttık. Bunun üzerine hemen zeytinlerimizi ekleyelim. Bezelyemiz. Yani az geldiğini düşündüğünüz malzemeler varsa yine ekleyebilirsiniz üzerine. Bence gayet yeterli oldu. Bu malzemeli güzel bir görüntü oluştu şu anda.
Malzemelerim gördüğünüz gibi arttı fazlasıyla. Hepsinden neredeyse bir tepsi daha çıkar. Bunları şöyle kenara alıyorum. Hemen üzerine bir kaşar rendeleyelim. Daha sonra kaşarlar eriyene kadar da fırına bırakalım. Evet, kaşarımı da rendeledim. Şimdi sadece üst ayarda sadece kaşarların erimesini sağlayacağız. Fırına gönderiyorum. Şöyle sıcak sıcak hemen dilimleyip servis yapacağım. Şöyle dökülen malzemelerimizi de alalım. Evet, işte bu kadar. Ben bize afiyet olsun şimdi, sonra görüşelim. Evet. Biz yemek işini hallettik sanırım. Yani bunu ben şöyle dört beş çayı gibi düşünmüştüm. Kumpiri öyle tüketiriz demiştim ama bildiğiniz akşam yemeği oldu. Ee, herkese birer dilim, büyük dilim koydum. Yedik. Hatta ikinci tabağı yesek mi diye düşündük. Gerçekten inanılmaz lezzetli olmuştu. Yani o yediğimiz hazır kumpirlerden hiçbir fark yok. Denemek isterseniz mutlaka deneyin. İnanın pişman olmazsınız yani, öyle söyleyeyim. Bu tepsi bugün biter büyük ihtimal. Yarına asla kalmaz. Isıtırız, tekrar yeriz diye düşünüyorum. Bugün de öyle oldu. Kemal yine çorba içti. Ceylin de içecekti güya. Sonra kumpiri görünce dayanamadı o. Biz Ceylin'le beraber kumpir yedik. Kemal çorba ve kumpir yedi. Yine dediğim gibi akşam o tepsi tamamen biter.
Ben geçen gün en son videoda biliyorsunuz kan değerlerim falan, işte tahlil yaptıracağım, saçlarım çok dökülüyor falan demiştim. Şunu da böyle kamerada arkamdan görünce göstereyim istedim. Benim bütün değerler yerle bir olmuş. Gerçekten insanın kendini tanıması güzel bir şey. Demiştim ya saçlarım inanılmaz dökülüyor. Yine benim kan değerlerim düşmüştür diye. Gerçekten de düşmüş. Demir depom tamamen boş. E, ferritin falan da düşmüş. Yani beşlerde falandı. Folik asitim düşmüş, B on iki düşmüş falan. Bunların hepsine ekstradan ilaç verdi. Ayrıca e, saçlarımın çok döküldüğünü söylediğim için de ona geçen seneki yaptığı karışımdan yaptı. Gerçi geçen sene ben özel hastaneye gitmiştim. Bu erkek tipi saç dökülmesi diye korktuğum için e, o doktor vermişti. Bu sefer aile hekimim verdi. E, yine hemen hemen aynı. Ekstradan hiçbir şey yoktu içerisinde, öyle söyleyeyim. Şöyle Ferrosanol'un kan ilacını verdi. Bunu altı ay boyunca kullanmam gerekiyormuş. Bittikçe gidip yazdıracağım. Hala reçetesi duruyor. Ee, bir de şu folik asit ilacını verdi. Bunu kullanıyorum. B on iki de kullanıyorum. O da orada. Ee, öyle bakalım kullanalım. Ama şimdiden e, kendimi daha iyi hissediyorum. Yani hep yorgun hissediyordum. Bu da zaten işte kansızlığın en büyük belirtilerinden birisi bu. Yorgun hissetmek, bitkin hissetmek, sürekli bir sinir hali. Ee, ve en büyük belirtisi de saç dökülmesiydi. Ee, ama şu aralar yani ilacı on gündür falan kullanıyorum sanırım. on gündür gayet iyiyim. Saç dökülmem azaldı nispeten. Daha da e, sağlıklı olduğunu görüyorum. Yani şu anki görüntüsü gerçekten sağlıklı bir görüntü. Benim yine buralarım açılmaya başlamıştı. Hemen minik minik böyle e, bebek saçları çıkmaya da başladı burada. Öyle yani arkadaşlar, kendinizi tanıyorsanız e, bu tahlilleri ertelemeyin. Gerçekten hayat kurtarıyor yani. Bu arada şundan da bahsedeyim. Bu aralar pek e, işler çok yoğun değil. Geçen hafta cumartesi pazar çok yoğundu. Hatta pazar günü arkadaşlara gidecektik. Onlar da sağ olsunlar çaya gelmeyin yemeğe gelin diye davet ettiler. E, o yüzden yemeğe gideceğimiz için de biraz erken gitmemiz gerekiyordu ama maalesef e, oradaki, yani çalıştığım yerdeki e, kızlar müşteriyi saat beşe kabul etmişler. E, protez tırnak işlemi öyle dışarıdan göründüğü kadar kolay bir şey değil. Neredeyse iki buçuk üç saatinizi alıyor. Nail art yaptırmak isterse, yani tırnaklarına e, kalıcı ojenin desenlisini isterse bu nereden baksanız bir yarım saat daha uzuyor. Gerçekten ince işli bir e, iş diyeyim, öyle söyleyeyim. beşte gelen müşteriye hemen başlayamıyorsunuz. E, renk seçiyor, işte model seçiyor, odur budur. Nereden baksanız beş buçuk, inanın beş buçuktan saat yediye kadar o tırnağı nasıl bitirdim? Ben kendime şaşırdım gerçekten. yedi, yedide çıktık, yedi buçukta oradaydık. Lojmanlarda oturuyor arkadaşlarımız. Geç gittik, e, mahcup olduk. Hani e, sonuçta yemeği beklediler bizi ve bizim e, benim yüzümden diyeyim. Yani gerçekten çok mahcup oldum.
Öyle olunca kendimi şöyle hayatı bir sorguladım. Dedim ki ben burada ne yapıyorum? Yani ne işin var senin buralarda diye bir şöyle hayatı bir sorguladım. Gözümün önünden geçti. Ama dedim ki Esma pes etmek yok. Devam ediyoruz bakalım. Yani şöyle bu mesleği evde de devam ettirebilirsiniz. Düşünmüyor değilim. Malzemeleri eve alıp evde kendim mi e, yapsam diye. Aslında öyle de çok mantıklı. Evinizde müsait bir odanız varsa, ki benim var biliyorsunuz. E, o odayı şöyle ufak çaplı bir çalışma alanına çevirsem mi e, diye düşünmüyor değilim. Aklımda deli sorular yani. Böyle bakalım. Şimdi ben şu mutfağı toparlayayım. Bugün pazar, bugün benim dizim var biliyorsunuz. Bu arada dışarıda yağmur yağıyor. Şimdi başladı camlara, camları da yeni silmiş. Havalar bayağı soğudu yani. Bana kış geldi. Gerçi e, haberlere falan bakıyorum da bayağı İstanbul'u falan sel götürmüş. Dışarının durumu bu şekilde. Camlar berbat bir şekilde. Kışın cam silersen bu şekilde olur. Evet, şuraya da yeni bir yer açılıyor. Züccaciye, hediyelik eşya. Ee, içeride hala çalışanlar var. Muhtemelen oraya onları falan diziyorlar. Yakın zamanda da açılır büyük ihtimal. Açılırsa gideriz. Ben şu mutfağı toplayayım artık. Ben bu yaramazı ne yapayım? Söyleyin bana. Bakın oradaki e, şu mumluğun altına patisiyle dokundu dokundu düşürdü. Hatta o hiçbir şey. Bugün gördüklerime o kadar sinirlendim ki bakın bakın şuna bir bakın. Çok fena bu ya. Çok fena oldu. Çok yaramaz oldu. Sana diyorum evet. Çok yaramazsın. Yeni aldığım salon tülümü yırtmış biliyor musunuz? Teyzeleri bu. Yaramaz. Sinek kovalıyordu e, camın önünde. Ben de hata yaptım. Sineği kovalarken <laughs> perdeyi tırnağa gelmiş. Büyük ihtimal bayağı da yırtılmış yani. Tamir edilecek bir şey değil. Artık bize salona bir tül almak şart oldu. Şimdi de bu yaramaz ablasının kucağına geçmiş. <laughs> Yayılmış bacaklar burada. Ayaklar. <laughs> Kollar burada. Bir göstereyim bu arada. Ay şunu da alayım dedim bak unuttum. Zaten ben bu tül şöyle gördükçe sinirlerim bozuyordu. Ama niye böyle oluyor? Yani şuraya geçtiğim zaman bir sarardı. Niye böyle oldu? Anlamadım. Ha şimdi iyi. Zaten bu tülü şöyle şu durumunu gördükçe sinirlerim bozuluyordu. Ben bunu tadilat yaptıracaktım. Yani normalde ilk yaptırdığım zaman e, şu şekildeydi. Yani yeri sıfırdı. E, ama durdukça kendini bıraktı. Yıkadığım zaman çok güzel oluyor. Tam böyle e, süpürür kıvamda oluyor ama belli bir süre sonra, yani bir iki üç gün geçtikten sonra kendini böyle bırakıyor. Bu kumaşı aslında satan kişinin bilmesi gerekiyordu. Yani bırakma mesafesini akıl edip ona göre ölçü alması gerekiyordu ama tabii ki yapamamış. Bu da üzerine tuz biber oldu işte gördüğünüz üzere.
Şurayı şöyle yırtmış. Gördünüz. Burada var birkaç tırnak izi. Şurada var. Nasıl da becerdiyse buralara kadar çıkmayı artık anlamadım. Öyle yani artık buraya bir tül e, şart oldu da artık ne zaman olur orası muamma. Şöyle bakın, çok sinir bozucu durmuyor mu? Bir oynuyor, bir şeyler oluyor buna. Ne oluyor anlamadım. Bu da aynı şekilde böyle. Yukarıdan e, yani şu şu kısımdan yaptırmayı düşünüyordum. Başka türlü olmaz zaten. Altı dantelli olduğu için. Ama bilmiyorum yani ne yapacağız. Evet, reklama girmişken dizide hemen geldim şöyle karşınıza. Videomu burada kapatayım. E, Maya ile beraber sizlere veda ediyoruz. Umarım sıkılmamışsınızdır izlerken, keyifle izlemişsinizdir. Tarifi de denemek isterseniz gerçekten hiç ertelemeyin, hemen deneyin, o kadar lezzetli. Biz yatmadan büyük ihtimal o tepsiyi bitiririz. Ee, kendinize çok iyi bakın. En yakın sürede görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.